Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere Temu'dan sipariş etmiş olduğum ürünleri tanıtacağım. Ben de sizler gibi acaba e, alışveriş yapılır mı yapılmaz mı çok düşündüm. Bir riske atıp sipariş verdim. E, gelin hep birlikte ürünler nelerdir, içinden neler çıkacak. Yaklaşık bir yedi sekiz dokuz parça ürün var. İşe yarar yaramaz her şeyi aldım. Bakalım fiyat per-, performans ürünü mü? Zaten kanalın amacı da o, biliyorsunuz. En sonunda bunu paylaşacağım. Ürünleri geçmeden önce de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İlk üye olan kişilere bir çark veriyor, kupon veriyor vesaire veriyor. Onları iyi okumanızı tavsiye ederim. Ben, e, o şeylere çok inanmadım. Çarktır, e, kupondur vesaire. Çünkü verdikleri kupon, sallıyorum bin yedi yüz T L'lik kupon veriyor. Bunu, e, parça parça kullandırıyor size muhtemelen. Araştırdığım kadarıyla. Yani üç yüz lira için yedi yüz, sekiz yüz T L alışveriş yapacaksınız. iki yüz lira için kupon için bin T L'lik alışveriş yapacaksınız vesaire vesaire. Buna dikkat ederseniz daha iyi olur sizin için. Şimdi ürünlere geçelim. Teker teker çıkaracağım. Şansa ne çıkarsa. Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz. Burada gördüğünüz üzere valiz için bir, e, tartı diyeyim. Hemen ürünü açalım. Yurt dışında özellikle çok lazım oluyor. Havalimanına girip çıkarken, e, tartmak amacıyla. Şu an sizinle ilk defa açıyorum bir ürünü bu arada. Yanında film de yollamışlar. Ürün bu şekilde. Bu valizinize bağlıyorsunuz ve kaç kilo olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu hemen açalım. Evet, ışıkları yandı zaten. Gayet de basit bir şeymiş. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle, bence gayet kullanışlı. Hani tartar mı? Tartar. Çok da büyük değil. Bir el kadar. Bunu e, yüz on T L'ye almıştım. Bence iş görür. Libre olarak da gösteriyor. <clears throat> Bu arada, bu arada derece de gösteriyor. Ben de yeni gördüm bunu. Fahrenheit cinsinden gösteriyor. Ve kilogram.
Bence yani gelip giderken yurt dışına veya şeyler arası yirmi kiloyu geçmemek adına ya da tam sınırı da bırakmak adına gayet kullanışlı. Hafif bir ürün. Ağırlık da yapmaz. İlk ürün benden geçti. Bir de bir diyebilirim. İlk ürünümüz bu şekilde kalsın arkadaşlar. İkinci ürüne geçelim. Böyle bir araba için bez almıştım. Yorumlarına bakarak aldım. Kurulama bezi. Yıkama sonrası. Ha, bu gayet iyi, esnek duruyor. Yani bildiğimiz toz bezi. Çok uygun fiyat aldım. yirmi beş otuz T L'ye aldım ama bu söylediğim rakamlar için şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Vergisiz olan rakamı. Ee, buna üzerine vergi ekledikten sonra hepsinin genel toplamını size söylerim. Yani otuz liraysa bu vergisiyle e, kırk sekiz liraya ve kırk sekiz liraya kadar kırk sekiz liraya tekamül ediyor diyebilirim. Bildiğim kadarıyla yüzde altmış bir vergi var. Bunu da buraya koyuyorum. Arkadaşlar bunu da oğlum için sipariş etmiştim. Bu da çok uygun bir fiyat aldım. Bunu da yüz, yüz yirmi T L gibi bir civara aldım. Bu tank gibi bir şey. Şuradan atış yapıyor. Oğlum sevdi. Kullanıyor. Bunu koyalım. Böyle bir diş fırçası başlığı aldım. Henüz kullanmadım. Ama e, bizim ülkemizde de uygun fiyata satılan ürünlerden çok farkı olduğunu düşünmüyorum. Tabii orijinalinin yerini tutmaz ama orijinali de biraz pahalı. Bu ürünler de orijinali kadar uzun süre götürmese de e, yarı zamanı kadar da kullansak da bence daha karlı. O yüzden bu ürünü aldım. Bunu da kırk beş lira civarına aldım vergisiz hali. Evet arkadaşlar, bu ürün ne diye sorabilirsiniz. Bu ürün arkadaşlar P S I ölçme, yani e, lastiğinizin, tekerinizin e, veya ben su arıtıcısı için aldım. Su arıtıcısının e, içindeki şamandıra bazen e, havası iniyor. Ne kadar P S I'de olduğunu göremiyorum. Bunu oraya tuttuktan sonra şuradan basınca göre bir e, basınç ölçüsü ölçer numaralar çıkıyor. Bu numaralardan kaç P S I olduğunu görebiliyorsunuz. yirmi T L'ye aldım. E, işime yarar. Kullandım hatta. Çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok.
Arkadaşlar bunu hiç açmadım. Sizle birlikte açıyorum. Muhtemelen bu da bez gibi bir şeydi sanırım. Evet. Bu da az önceki bezin, gösterdiğim bezin küçüğü. Cam silmek için vesaire kullanılabilir. Hani öyle ağım şahım bir şey değil ama iş görür yani. Evet arkadaşlar, bunu da oğlum için aldım. Bu yüz elli civarı, yüz elli lira civarı falan vergisiz. Bu Spider-Man ağı gibi diyeyim. Bunu çocuğun koluna bağlıyorsunuz bu şekilde. Buradan bunu, e, kolu indirdiğinde şuradan üzerinde bulunan fişekleri atıyor. Bir adet de eldiveni var. Oğlum sevdi. Yani biraz oynadı. Sonra geri bıraktı. Evet, şu ürün biraz komik gelebilir ama çok uygun fiyatlı. Bu arada ben plastik bekliyordum ama metal. Bu ürün özellikle erkekler kullanabilir. Tıraş bıçakları asmak için. Ve çift taraflı bandını da getirmişler. Bu şekilde tıraş bıçaklarını daha düzenli, steril olması açısından asabilmek için yapılmış. Metal bu arada. Güzel, fena değil. Yani çok, on beş yirmi lira falandı. Şöyle bir şey aldım. Bu da üç lira mıydı? dört lira mıydı? Öyle bir şey. Bu da e, benim gibi küçük yaşta bir oğlumuz varsa, benim oğlum dört yaşında. Onun kalemi tutabilmesine e, yarayan bir aparat. Bu Türkiye'de de var zaten. Ama orada çok uygun fiyatı olduğu için oradan sipariş ettim. Henüz kullanmadık. Zamanı gelince deneriz. Umarım işe yarar. Ve son olarak arkadaşlar, küçüklüğümüzün tabi doksanlı senelerinde doğan arkadaşlar da iyi bilir, seksenler doksanlarda. Mızıka, ufak bir seslendireyim. Bunu da e, şimdiki artık çocuklar bizim eskide e, sevdiğimiz, yaşadığımız şeyleri bilmiyorlar. Denk geldi. yirmi yirmi beş lira civarındaydı. Oğlum da bu, e, bunu dinlesin, bilsin. Çünkü unutulan bir müzik aleti. E, onun, onun için aldım. Daha henüz bunu kendisine vermedim. Verdiğimde bakacağım. Beğenecek mi? Aldığım ürünler bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi ortalama yedi sekiz tane bir ürün var. Bunlar için toplamda vergisiyle birlikte bin T L para verdim.
Yani değer mi? Yani e, vergisiz olmuş olsa, yani vergisiz de ortalama e, işte dört yüz beş yüz beş yüz elli civarına geliyor. E, vergisiz de bu ürünleri, yani şu hariç şunu çıkarsak belki bu şu kalan ürünleri Türkiye'den aynı fiyat alabiliriz. Bu biraz Türkiye'de pahalı, bizim ülkemizde e, bilinen sitelerde iki yüz elli üç yüz civarı. Bunu ben buradan yarı fiyatını aldım diyebilirim. Güzel de bir şey, kullanışlı. Yani Temu'dan alışveriş yapılır mı? Tercih sizin. Dediğim gibi çarktır, e, kupondur vesaire, bunlara çok inanmanızı tavsiye etmem. Ben denemek için aldım. Bir daha alırsam da kesinlikle çok işime yarayacak bir ürün olması lazım ki alayım. Yani sadece bir denemelikti. Video da çekmek istedim aslında. Böyle arkadaşlar, ee, tercih ederseniz ürünler geliyor. on gün gibi bir civar günde geldi bana. E, herhangi bir sıkıntısı da yok. Öyle aman aman bir farklılık olmadı. Alışveriş yapmak isteyip de beğendiği bir şeyler olan arkadaşlar gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilir. Herhangi bir sıkıntı yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten çabalıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendi işimden de vakit ayırıp ee, bir ilerleme kat edebilmek için uzun uğraşlarla uğraşıyorum. E, videolarımda göz atarsanız çok sevinirim. Çünkü benim kanalım tam bir e, ailede olması gereken fiyat performans ürünleri. Fazla para vermeden uygun fiyatlı kaliteli ürünleri kullanabilme için tasarladığım bir kanal. E, diğer videolarımda göz atarsanız zaten bunu anlamış olacaksınız. E, herkese teşekkür ederim dinlediğiniz için. Abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim.